AKSA 1. Lig'in 10. haftasında Maraş ile Miracle Değirmenlik Maraş Necip Halil Kartal Stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi İsfendiyar Açıksöz, Yusufcan Dönder, İsmail Egeli yardımcılıklarını yapıyor. Haftanın önemli mücadelesinde Miracle Değirmenlik'in vuruşuyla karşılaşma başlıyor. İlk atak Raif'in ceza sahasının ortası, savunma karşılıyor. Açılan top, vuruş kaleci Onurhan'da kalıyor top. Serbest vuruşu kullanıyor o noktada. Vuran isim Mehmet Sakallı'ydı, sonuç gelmiyor. Turgut Kaçar'la başlayan atak, ceza sahasına yapılan orta, savunma, boşta kalan top İlyas Yılmaz, kaleci Doğuhan'da kalıyor top. Turgut Kaçar'la gelişen bir başka atak, vuruşu yandan top dışarıya gidiyor. Bir başka atak, gol arıyor Miracle Değirmenlik, savunmada yine hata. İlyas Yılmaz dönüyor, vuruyor, Doğuhan'da kalan bir başka top oluyor. Turgut Kaçar'ın ortası, İlyas Yılmaz, açılan top ceza sahası içerisinde Murat Ormancı'nın vuruşundan sonuç gelmiyor. Savunmada Salih Say'la çıkmaya çalışıyor ama maçın hakemi İsfendiyar Açıksöz'ün çalan düdüğüyle ilk 45 dakika 0-0'lık eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Sağ taraftan gelişen Miracle Değirmenlik atağı. Murat Ormancı ceza sahasında, içeri ortası İlyas Yılmaz ve gol. Dakika 48, gol İlyas Yılmaz. Miracle Değirmenlik Maraş karşısında 1-0 öne geçiyor. Kaleci Doğuhan'a çarpan top filelere gidiyor ve 1-0 öne geçiyor. Köşe vuruşunu Maraş kullanıyor. Seken top Hasan Özçelik, penaltı beklentisi var. Oyun devam ediyor. Köşe vuruşunu gösteriyor İsfendiyar Açıksöz. Penaltı beklentisi, sonuç gelmiyor. Mustafa Köleli kullanıyor köşe vuruşunu. Kafa vuruşunda top dışarıya gidiyor. Miracle Değirmenlik atağı Fatih ile başlıyor. İlyas Yılmaz ceza sahasında vuruşu kötü, top dışarıda. Raif'le başlayan bir başka atak. Turgut Kaçar sol taraftan atağı tazeliyor. Turgut Kaçar ceza sahası içerisinde. Turgut Kaçar vuruşu, savunma. Boşta kalan topu ağlara gönderen isim Murat Ormancı oluyor. Dakika 73. Gol Murat Ormancı. Miracle Değirmenlik Maraş karşısında 2-0 öne geçiyor. Golden sonra da ataklar devam ediyor. Murat Ormancı ceza sahasında. Murat Ormancı gol pozisyonu, top dışarıda. Bir başka atak Raif, Fatih ceza sahasında Murat Ormancı rakibinden sıyrılıyor. Plaseyi bırakıyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika 83, gol Murat Ormancı. Miracle Değirmenlik Maraş karşısında 3-0 öne geçiyor. Murat Ormancı'nın 2, Değirmenlik'in 3. golü, gol sevincini taraftarıyla paylaşıyor. Ataklar devam ediyor. Ceza sahasına yapılan orta, İlyas Yılmaz bu kez topu ağlara gönderiyor. Dakika 90, gol İlyas Yılmaz. Miracle Değirmenlik Maraş karşısında 4-0 öne geçiyor. İlyas Yılmaz'ın 2, Murat Ormancı'nın 2 golüyle skor 4-0. Maçta artık son anlar, bir başka atak geliştirme düşüncesi. Savunmada riskli hareketler ama İsfendiyar Açıksöz'ün çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Maraş 0, Miracle Değirmenlik 4.